Her an bütün kıyılarda dalgalar yükselip birbirini takip ederek sahilleri deliyor. Bunların nereden gelip nasıl oluştuğunu hiç merak ettiniz mi? Hep sahile paralel gelmelerinin nedenini düşündünüz mü? Peki kıyıya yaklaşınca neden kırıldıklarını?
Rüzgarsız havalarda genellikle pek fazla dalga olmadığına göre dalganın oluşmasının nedeni rüzgardır. Bu nedenle de rüzgarlı günlerde deniz daima dalgalı olur. Bakın bu yelkenlinin gitmesini sağlayan rüzgar, suyun üstünü de iterek ufak dalgalar oluşturuyor. Oysa bu büyük dalgalar büyük bir fırtına sırasındaki sert rüzgarların eseridir.
Gelin rüzgarın nasıl olup da dalgalar oluşturduğunu görelim. Bu kontrol altındaki bir ortamda dalga oluşturmak üzere tasarlanmış bir tank. Tankın bir ucunda kuvvetli hava üfleyen bir vantilatör var. Dalgaların dışarıdan görülebilmesi için tankın kenarları camdan yapılmış. Vantilatör çalışmaya başlayınca bakalım ne gibi değişiklikler olacak. Başlangıçta suyun yüzünde ufak karışıklıklar oluyor. Sonra dalgalar giderek büyümeye başlıyor.
Dalgalar rüzgarın suyun yüzeyini hareketlendirmesi sonucu oluşur. Enerji rüzgar yoluyla havadan suya geçiyor. Şimdi vantilatörü hızlandırıyoruz. Dalgalar daha da büyüyor. Böylece rüzgar hızlandıkça dalgaların da büyüdüğünü görüyoruz. Dalgaların en büyükleri ise tankın sonunda, yani rüzgarın estiği noktanın uzağında oluşuyor. Bundan anladığımıza göre rüzgarın estiği mesafe arttıkça dalgaların boyu da yükseliyor.
Bu göl üzerinde esen rüzgar önce kıyıdaki suya çarpıyor ve orada ufak karışıklıklar yaratıyor. Gölün öbür ucunda ise dalgalar oluşmaya başlamış. Dalgalar oluştukları yerden hareketle bir engelle karşılaşıncaya kadar hareketlerine devam ederler. Bu örnekteki engel gölün kıyısıdır. Rüzgarsız havalarda kıyıları döven dalgalar da denizin rüzgar aldığı açık sahillerde oluşmuş dalgalardır. Bir engelle karşılaşıncaya kadar hareketlerini devam ettirip kıyıya kadar gelmişlerdir.
Burada gördüğünüz büyük dalgalar uzun süredir aynı yönde esen kuvvetli bir rüzgarın dalgalarıdır. Fırtınaların yarattığı büyük dalgalar bir engelle karşılaşmazlarsa enerjilerini kaybetmeden binlerce millik mesafeyi kat edebilirler.
Dalgalar sürekli olarak hareket halindedir. Peki ya deniz suyu? O da dalgalarla beraber yol alır mı?
Gelin denize attığımız şu topa bakalım. Dalgaların devamlı bir şekilde sahile doğru hareket etmesine rağmen top neredeyse aynı yerde duruyor. Ama aynı topu bir nehre atarsak, top nehir sularıyla beraber gözden kayboluyor. Denizde topun olduğu yerde durduğuna bakınca hareket halinde olan şeyin deniz suyu değil, dalganın şekli olduğunu anlarız.
Şimdi dalga içindeki suyun ne kadar hareket ettiğini başka bir deneyle görelim. Bu deney için gene bir dalga tankı kullanıyoruz. Ama bu sefer dalgaları rüzgar yerine mekanik bir yöntemle elde edeceğiz. Bu basit dalgalarla yapılan deney konuyu daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Suyun yüzeyindeki top denize atılan topa benzer hareketler yapıyor.
Şimdi bu hareketleri bir de yavaşlatılmış olarak görelim. Dalga zirveye çıkarak topa her yaklaştığında, top yükselerek dalga ile birlikte ileri doğru hareket ediyor. Dalganın en çukur noktasında ise top aşağı inerken geriye doğru hareket ediyor. Her bir turdan sonra top eski yerini koruyor. Topun hareketi her seferinde adeta bir daire çiziyor. Bu, topun içinde bulunduğu suyun hareketinin de benzeri bir daire çizdiğini gösterir.
Suya değişik ağırlıklarda toplar atarak suyun derinliklerinde neler olduğuna bakalım. Suyun derinliklerine inildikçe dairenin çapı ufalmaktadır. Bu suyun giderek daha az hareket ettiğini gösterir. En diplerde ise artık görünen bir hareket kalmamıştır. Suyun hiç hareket etmediği noktayı ölçersek, bunun dalga uzunluğu dediğimiz iki dalganın zirveleri arasındaki mesafenin yarısı olduğunu görürüz. En dipteki hareketsiz topun su yüzünden uzaklığı, dalga boyunun yarısından daha fazladır.
Diğer toplarsa hareket halinde olduklarına göre suyun yüzünden dalga boyunun yarısından daha yakın bir mesafede bulunmaktadırlar.
Artık dalga içindeki suyun nasıl hareket ettiğini biliyoruz. Peki dalgalar kıyıya yaklaşınca neden kırılıyorlar? İşte görüntüde suların yüksek olduğu saatlerde tipik bir sahil. Aynı sahilin suların alçak olduğu saatlerdeki görünümü ise böyle meyillidir. Dalga derin sulardan meylin başladığı sığ sulara girdiği anda kırılır. Sığ sulara giren dalgada başka değişiklikler de olur. Kuş bakışı bakıldığında dalgaların boyu giderek kısalır. Dikkatli bakınca bu iki dalga arasındaki mesafenin diğer iki dalgaya oranla daha uzun olduğu görünür. Bu dalgaların sahile yaklaştıkça yavaşladığını ve birbirine yaklaştığını gösterir.
Bu sırada dalganın içindeki su zerrecikleri nasıl hareket eder? Suyun içindeki dairesel hareketin dalga uzunluğunun yarısından daha kısa bir derinlikte olduğunu görmüştük. Tankın ya da denizin dibinin yukarıya doğru meyil yapmaya başladığı yerin belli bir noktasında suyun derinliği dalga uzunluğunun yarısından az hale gelir. İşte bu anda dipteki su dairesel değil, ileri geri hareket etmeye başlar. Dalga denizin dibini hissetmiştir. Bu arada yüzeye yakın olan su süratli bir şekilde dairesel hareketini devam ettirmektedir.
Daha sığ yerlere doğru gittikçe dalgalar yavaşlamaya devam eder. Sonunda öyle bir noktaya gelir ki orada suyun dairesel hareketinin sürati dalganın süratini aşar. İşte o anda dalga kırılır. Sörf yapan bir sporcunun nasıl olup da dalganın kırıldığını bildiğini sanmıyoruz. Ama bundan zevk aldığı muhakkak. Dikkat ettiyseniz dalgalar sahile daima paralel gelir. Peki bunun sebebi nedir? Değişik uzaklıklarda değişik yönlerdeki rüzgarların etkisiyle oluşan dalgaların kendilerine vücut veren rüzgarlar yönünde hareket etmesi daha doğal değil miydi? Zaten öyle hareket ederler. Ne var ki sahile yaklaştıkça yön değiştirirler ve yavaş yavaş sahile paralel hale gelirler.
Bunun nedeni bir dalga sahile yaklaşınca ilk olarak sahile en yakın olan kısmı yavaşlar. Bu sırada aynı dalganın açık denizlere rastlayan bölümü eski hızında harekete devam etmektedir ve kıyıya yaklaşmadan hızını düşürmeyecektir.
Dalganın bir ucu diğerinden hızlı hareket edince dalga kırılmaya başlar. Buna dalganın kırılması denir. Burada gördüğümüz koya girerken dalgalardaki kırılmayı belirsiz şekilde fark edebiliyoruz. Dibi ilk hisseden dalgalar yavaşlayıp köpükler içinde kırılırken derin sularda seyreden uçları eski süratinde hareket etmeye devam etmektedir.
Sahilin uç noktalarında hırçın bir şekilde kıyıya vuran bir dalganın kıyılara sakin bir şekilde ulaşmasının nedeni süratini yavaş yavaş kaybetmesindendir. Şu ana kadar incelediğimiz dalga türü rüzgarın etkisiyle olan doğal dalga türüdür. Ama dalganın oluşmasının tek nedeni rüzgar değildir.
Bu gördüğünüz fener bir Nisan bin dokuz yüz kırk altı yılından evvel Alaska'nın İskoçya Burnu olarak anılan bölgesindeydi. O sabah gelen korkunç dalgalar bu feneri ve deniz seviyesinden otuz metre yükseklikteki radyo istasyonunu bir anda yerle bir etti. Bundan yaklaşık üç saat sonra Alaska'dan iki bin deniz mili uzaklıktaki Hawaii adalarını da benzer dalgalar bastı. Denizin normal medcezir hareketlerini takip eden Kaliforniya'daki bir istasyon bu sırada denizde normal dışı bir yükselme kaydetti. Bu üç farklı bölgenin dışında Kuzey ve Güney Amerika'nın birçok istasyonunda büyük deniz dalgalarının varlığı kayıtlara geçti.
Bilim adamları dalgaların sürat ve yönüne bakarak Pasifik Okyanusu'nda ufak bir noktayı dalgaların başlangıç yeri olarak saptadı. Dalgalar Alaska ile Hawaii arasındaki iki bin iki yüz deniz millik mesafeyi sadece dört buçuk saatte kat etmişlerdi. Bu dalgaların saatte dört yüz seksen sekiz deniz mili süratle hareket ettiğini gösteriyordu. Rüzgarın bu süratte hareket edecek dalgalara neden olması düşünülemezdi. O halde bu devasa dalgaların oluşmasına neden olan güç neydi?
Dalga oluşturmanın bir yolu da suyun içinde bulunduğu kaba dışarıdan bir darbe vurulmasıdır. Nitekim Alaska'daki fener ve radyo istasyonu ile Hawaii'yi harap eden dalgaları yaratan güç, Alaska sahillerindeki bir deniz dibi depremiydi. Bu deprem, Pasifik Okyanusu'nun tabanını yerinden oynatmıştı. Deniz dibindeki depremlerin sebep olduğu dalgaların enerjisi, denizin derinliklerinden yayıldığı için rüzgarla oluşan normal dalgalarınkinden çok daha güçlüdür. Çünkü rüzgarın neden olduğu dalgalar sadece deniz yüzeyinde etkilidir.
Bu depremin neden olduğu dalgalar açık denizdeyken normal rüzgar dalgalarından sadece kırk elli santim kadar yüksekti ve karaya ulaşıncaya kadar da gemilere herhangi bir zarar vermemişlerdi. Ne var ki bu dalgalarla dört kilometreye yakın derinliklerden gelen enerji Hawaii'nin sığ sularına girince tüm gücünü toplayarak kıyıya çarptı.
Zaman zaman normal dalgaların da büyük zararlar veren boyutlara ulaştığı olmaktadır. Bunlar da kıyılara ciddi zararlar vermekte ve bazı hallerde su seviyesini on beş yirmi metre aştıkları ve sahilin yaklaşık bir kilometrelik alanını kapladığı olmaktadır.
Neyse ki dalgaların bu kadar çok enerjiye sahip olanı oldukça azdır. Gene de dünyada birçok istasyon depremden kaynaklanabilecek böyle bir felaketin erken uyarısını yapabilmek için gelişmeleri yakından takip etmektedir.
Az veya çok her dalga bir enerji taşır. Bunların bazıları kıyıları döver, bazıları da spor yapanlara zor ama zevkli anlar yaşatır.